Kısık Ses 3. Karanlık Düşünceler. Bazı sabahlar gözyaşıyla uyanır insan. Sami yastığındaki gözyaşlarının tenine verdiği serinlikle uyandı. Yağmurlu bir gündü ve hava simsiyahtı. Sanki hava Sami'nin ruhunu yansıtıyordu tüm şehre ve sanki bütün şehri gönlü kırılan bir aşığın acısı sarmıştı. İşe gitmek istemiyordu bugün. İşini sevmeyen her insan gibi bir şey olsa da gitmesem işe diye dolanıyordu evin içinde. Annesi Sami'nin ruhunun derinliklerini görmüşçesine gözlerine baktı. Hayırdır oğlum, bir sıkıntın mı var? Yok anne, halsizim biraz. O kadar. İşler yoğun bugünlerde, yoruluyorum. İstersen dayını arayayım, gitme bugün işe. Yok anne, gideyim, hafta sonu düğün var. Dayım tek başına yetiştiremez işleri. Bir de o var, biz ne yapacağız? Ben kadın erkek karışık olan düğüne gitmem. Ben giderim, biraz görünür, hediyelerini verip geri dönerim. Sami'nin annesi Hayriye Hanım şimdilerde nadir bulunan eski kadınlardandı. Okuma yazması yoktu ama insan ruhunu bir kitap gibi okurdu, ders anlatır gibi de anlatırdı. Eşinin kaybından sonra dimdik ayakta durmuş ve çocuklarına sahip çıkmıştı. Fakat kocasının ölümüyle ilgili ne şikayette bulunacak ne de hadisenin perde arkasını araştıracak cesareti bulamamıştı kendisinde. Eski insanlar ve yeni insanlar, hepsinde derin eksiklikler. Hayriye Hanım kocasının davasını güdecek cesareti bulamıyor, Sami ise olayları anlayacak feraseti. Sami eskimiş şemsiyesini alıp hızlıca çıktı evden. Yağmur ince ince yağıyordu fakat Sami yağmura meydan okurcasına açmıyordu şemsiyesini. Bu yağmur delilik vehminden üstün, karanlık kovulmaz düşüncelerden. Ah be üstad, gitmiyor bu karanlık düşünceler. Ne olurdu şu yağmur damlaları alıp götürse bu düşünceleri ve çıkan gök kuşağıyla birlikte bir umut gözükse bana diye söylendi. Sami dükkana biraz geç kalmıştı ve geç kalmışlık Kemal Efendi'nin yüzünden okunuyordu. Kızmak istiyor fakat genç çocuk alınganlık eder diye düşünerek susu veriyordu. İşler epey birikmişti. İnsanlar durumu ne olursa olsun gösterişten vazgeçmeyerek düğün için dikilmek üzere elbise modellerini getiriyordu. Sami sitem ederek, "Yahu geçen düğünde giydiklerini giyseler olmuyor mu? Sanki millet onların ne giydiğini ezberliyor. Bu işler böyledir oğlum. Gösteriş insanlar için her şey. Hem kötü mü? Biz de paramızı kazanıyoruz. Bize de davetiye gelmiş. Ben de ne giysem bilemedim. Ne fark eder sanki senin için? Giy bir şey git. Olur mu dayı öyle? Muhtarın damadı benim çocukluktan arkadaşım. Hem şık olmam lazım. Şık ol bakalım, belki bir kız beğenir seni. Ha ha ha. Sami utangaç bir edayla yüzünü yere eğip ütünün başına geçti. Derin düşünceler içinde bir bir ütülüyordu elbiseleri. Her ütü darbesinde elbisedeki çizgiler silinse de Sami'nin kafasında yeni düşünceler, yeni silinmez çizgiler çiziliyordu. Sonunda akşam olmuştu. Sami işleri bitirip geç saatte kapatmıştı dükkanı. Hoca yanık sesle yatsı ezanını okuyordu. Elinde siparişler, ağzında sigara, siparişleri dağıta dağıta evine gidiyordu Sami. Yolda çiçekçinin önünde çocukluktan arkadaşı muhtarın damadı Murat'ı gördü. Elini kaldırıp selamladı. Selamun aleyküm. Hayırdır, düğün hazırlığı mı yapıyorsun çiçekçide?
Aleykümselam kardeşim. Hey ya, muhtarın isteği bitmiyor. Gelin arabası özel çiçeklerle süslenecekmiş. Allah yardımcın olsun. Eksik var mı? Yardımcı olayım istersen. Eksik çok da imkan yok be Sami. 8 yıldır fabrikada günde 12 saat çalışıyorum ama yetmiyor. Borçlar içinde evleniyoruz. Hoş, borç alacak insan da kalmamış. Mecbur bankaya gidiyoruz. Ah be Sami, doldum valla. Takma kafana kardeşim. Senin en mutlu günün. Hem unutma, bu coğrafyada sevmenin bedeli ağır olur. Sen de bedeli böyle ödüyorsun. Sağlık olsun. Mutlaka bekliyorum düğüne. Mutlaka geleceğim kardeşim. Sami düşünceli bir hal ile ayrıldı Murat'ın yanından. Bir yandan yürüyor, bir yandan düşünüyordu. Düşündükçe de ağlamak istiyordu. Başladı sessizce mırıldanmaya. Ben sevdiğime kavuşsam ne olur ki? Ona mutlu bir hayat sunamadıktan, hayallerindeki gibi bir düğün yapamadıktan sonra neye yarar aşk? 3 kuruş para ile nasıl mutlu ederim ki onu? Demek ki sevdiğimizin mutluluğu için fedakarlık yapıp kavuşamayacağız. Hem belki bir başkasıyla güzel bir hayat yaşar. Ne sevmeyi becerebildik şu dünyada ne de kavuşmayı. Sami son siparişi de bırakıp evine gitmek için otobüs durağına gitti. Duraktaki liseli gençleri izlemeye başladı. Gençler hayasızca birbiriyle konuşup şakalaşıyordu ve çevrede insanların olması onları hiç rahatsız etmiyordu. Sami okuldaki arkadaşlarından bu durumlara alışkındı ve hiç şaşırmamıştı. Bir yandan onlar adına utanıp bir şey söylemek istiyor, bir yandan da söylesem ne fayda diyerek susuveriyordu. Otobüs o gün geç kalmıştı. İnsanlar hızlı bir şekilde otobüsü doldurdular. Sami önde olmanın avantajıyla oturacak yer bulmuştu. Her zamanki gibi cama kafasını dayayıp dışarıya izliyordu. Çekirdeğin kabuğunu açmaya çalışan bir serçe gibi arkası karanlık olan yarınlarını tahmin etmeye çalışıyordu. Ya dayısı gibi terzi olup ömrü milletin elbisesini dikmekle geçecekti ya da babası gibi bir inşaatı toz içinde çalışacaktı. Hayat sanki ona fazla bir seçenek sunmuyordu. Daha da fenası, Sami'ye göre bu seçenekler birer hapishaneydi ve o hangi zindana girsem diye düşünüyordu. Otobüsten inip marketten alışveriş yaptıktan sonra evinin bulunduğu sokağa girdi. Sami'nin iki kardeşi ve mahallenin çocukları saate aldırmadan olabildiğince yüksek sesle bağırarak dokuz taş oynuyorlardı. Baharda açan ve çağın karanlığını aldırmadan dünyaya renk katan çiçekler gibi sokakta koşuşturuyorlardı. Buna karşılık Neşet'in babası Enver amca ise ses yaptıkları için onlara kızıyordu. Neşet'in babası Enver amca Sami için çok değerli bir insandı. Sami dinlediği türküleri ilk Enver amcanın eski radyosundan duymuştu. Hatta Enver amca Neşet Ertaş'a olan sevgisinden ötürü oğlunun adını da Neşet koymuştu. Sami de bir pazar sabahı tanımış Neşet Ertaş'ı. Yine bir sabah Enver amca radyosunu açtığında ilk defa Neredesin Sen türküsünü dinlemişti. O zaman bu türkünün sözlerini hiç anlamamıştı ve sormamıştı Enver amcaya türkünün manasını. Enver amca da bu anlaşılmazlığa büyüyüp aşık olursan anlarsın elbet diyerek karşılık vermişti. Ve şimdi Sami o türküyü çok iyi anlıyordu. Sami iki kardeşini de alıp eve girmişti. Annesinin yaptığı mis gibi yemeklerin kokusu evi onlar gelmeden çok önce sarmıştı. Helal lokmanın var olduğu ve varlığını koruduğu hanelerden yükselen o eşsiz koku insanın iliklerine işliyordu. Babasının inşaatta ömründen harcayarak kazandığı helal paralarla kurduğu bu yuva şimdi Sami'nin omuzlarındaydı. Sami kendi kendine bir söz vermişti. Ne pahasına olursa olsun evdeki bu temiz kokuyu muhafaza edecekti. Yazar Ömer Ateş.